Herkese selamlar. Aynur'un El Lezzetleri mutfağından, lezzetli mis kokulu mutfağımdan sayfamın kıymetlerine canım dostlarım hoş geldiniz. Yağlı paprika biber turşusu yapacağım. Sizlere şahane bir tarif bırakmak istiyorum. Hemen başlayalım. Biberleri yıkadım. Şimdi saplarından ayıracağım. Şu beyaz kısımlarını alıyorum. Tabii şu beyaz kısımlarını temizliyorum. Dilimliyoruz. Tekrar çekirdeklerini temizlemek için yine suyun önüne vereceğim. Evet, 2 kilo, 2,5 kilo biberimizi şimdi tekrar yıkamaya vereceğim. Durulamaya vereceğim. Kış hazırlıklarımız devam ediyor. 3 su bardağı sirke, 1 su bardağı elma sirkesi, diğer 2 su bardağı normal sirke, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı da kaya tuzu, Evet, kaynara çıkınca biberlerimizi, sarımsaklarımızı içine aktaracağım. 2 baş sarımsak. Biberlerimizi, doğradığım biberleri artık atıyorum. Kış hazırlıklarımız devam ediyor. Yaz kış tüketebileceğimiz bir lezzet. Çok diririni kaybetmeden bir 5 dakika kaynatacağım. Sonra kavanozlara dolduracağım, vakumlayacağım. 5 dakika kaynadı. Bir 5 dakika daha kaynatacağım. Ve böyle biraz karıştırıyoruz. Tekrar pişme aşaması devam ediyor. Pişme süreci devam ediyor. Evet, biberlerimiz pişti sosta. Ocağımın altını kapatıyorum. 15 dakika pişti. Üzerine doğranmış maydanozları da ilave ediyorum. En son şimdi güzel kavanozlarıma dolduracağım. Evet, şimdi kavanozlarımıza dolduracağız. Bir saniye. Bakalım ne kadar çıkacak. Hemen ağızlarını kapatıyorum. Çok sıcak. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Sıkıca kapatıyoruz, vakumluyoruz.
Kapaklarını kaynar suya bıraktım. Bir ileri bir geri artık kapattım. Çok sıcak. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz bekliyorum. Hoşçakalınız efendim.